Herkese merhaba. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Hilal. Bugün böyle bir giriş yapmak istedim videoya. Aslında sabah erkenden uyanıp bir video çekmek istiyordum. Böyle tüm günümü vlogladığım ama alarmım çalmadı, uyanamadım. Kütüphaneye de gidemedim. Ve geç uyandığım için ders çalışasım gelmedi. Ben de o yüzden saçma sapan videolar izledim YouTube'dan. Sonra dedim ki bari gün ortasında girip vlog çekeyim. Biraz spontane bir şekilde gelişti yani. Ama daha doğal olduğunu <laughs> düşünüyorum bir şekilde. Çünkü her gün 5'te kalkıp 10 saat çalışmıyorum tabii ki. Yani öyle bir algı var ama öyle bir şey yok maalesef. Ben de bu yüzden böyle bir günümü vloglamak istedim. Şimdi kendime bir program hazırlayacağım. Günümün geri kalanında neler çalışacağıma dair. Ondan sonra onu uygulamaya çalışacağım. Bugün böyle çok saatler çalışayım gibi bir hedefim yok. Çünkü saat zaten şu an 4'e geliyor. O yüzden eksiklerimi tamamlayacağım. Analiz yapmam gerekiyor birazcık, deneme analizleri. Yani böyle kıyıda köşede kalmış şeyleri bugün tamamlayıp yarın daha güzel bir güne başlamak istiyorum. Bu şekilde bakalım hepsini tamamlayabilecek miyim? Şimdilik böyle bir plan yaptım. Logaritma video izleyeceğim. Tarih tarama çözeceğim. Kopilotun taraması. Sonra Mat 1'den test çözüp deneme analizi yapacağım. Ama buraya bir şeyler daha eklenir çünkü az görünüyor. Artık günün geri kalanına göre karar vereceğim. Şimdi çalışmaya gideceğim.
Ben logaritma çözmeyi bitirdim. Şimdi Kopilot'un ayt tarih taramasını çözeceğim. Ve bundan bahsetmek istiyordum aslında. Ben koçluk almaya başladım. Ve şuraya bir yere de haftalık programımı bırakacağım böyle. Duymuşsunuzdur adını. Kopilot Rehberlik. Bilmeyenler için Kopilot bir rehberlik firması. Şöyle ki bir danışmanınız oluyor ve o danışmanınızla birlikte sizin seviyenize, hangi kaynaklarda nereleri bitirdiğinize, netlerinize falan gibi şeyler baz alınarak haftalık program hazırlıyorsunuz. Hedef saatler belirliyorsunuz. Daha sonra soru sayılarınızı falan yazıyorsunuz ve aslında Kopilot sadece bundan ibaret değil. İçinde bir sürü içerik var farklı farklı. Sanırım bunlardan bahsetsem video bayağı bir uzar gider. Ben açıklama kısmına bir link bırakacağım. Orada tanıtım filminden daha geniş bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ben daha çok bana ne kattığından ve alırsanız yani neden almalısınız gibi şeylerden bahsedeceğim. Daha kişisel yorumlarımdan. Biliyorsunuz ki bu yks sürecinde bir insanın, bir öğrencinin en ihtiyacı olan şey kesinlikle motivasyon. Özellikle benim gibi bir mezun öğrenciyseniz motivasyona çok fazla ihtiyacınız oluyor. Kopilot açıkçası bu eksiğimi çok iyi bir şekilde giderdiğini düşünüyorum. Mesela bir örnek vereyim. Biliyorsunuz bu TYT 30 dakika arttırıldığında yani herkes gibi ben de strese girdim. Çok zor olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Hani aklımda her şey dönüyor. Hemen ertesi akşam bir yayın açıldı. Ve gerçekten Kopilot'un o yayınına girdikten sonra kendimi daha hafiflemiş hissettim. Daha bir kafamda planlar oluştu. Şöyle yaparım, şuna çalışırım falan gibi. Hani o anı iyi bir şekilde yönetebildim onlar sayesinde ve gerçekten kendimi daha iyi hissetmiştim. Bu konularda olsun, genel olarak net düşüklüğü yaşadığımızda danışmanım olsun, <laughs> Instagram sayfası olsun. Herkes yani gerçekten bana çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Üstelik samimi ve güven verici bir ortam var. Hani normalde çok fazla insanların bak şunu çalışırsan netlerin yükselir falan dediğinde bir 10 kez düşünüyorum açıkçası. Hani gerçekten böyle olur mu diye ama Kopilot'ta bunu hiç yaşamadım. Çünkü gerçekten samimi olduklarını hissedebiliyorum. O ortama girdiğinizde sizin de bunu hissedeceğinizi düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde ben memnun kaldım açıkçası. Bu yüzden sizlere de böyle bir öneride bulunmak istedim. Ben yine dediğim gibi açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan başvuru formuna girebilirsiniz. Şöyle bir şey göreceksiniz girdiğinizde. Eğer bırakamazsam çok komik olacak bunlar ama neyse. Kişisel bilgilerinizi doldurduktan sonra en altta hangi blogger'dan, YouTuber'dan gördüğün kısmı var. Eğer benden gördüyseniz o kısma benim adımı yazarsanız çok mutlu olurum. Sanırım bu kadardı. Ben bir sonraki videomda da, daha sonraki videolarımda da Copilot'tan sizden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım Kopilot hakkında. O yüzden bu videonun altına sorularınız varsa yazarsanız ben onların hepsini esas alacağım.
Sorularınızı bekliyor olacağım. Ben şimdi AYT tarih taraması çözeceğim. AYT tarihte gerçekten hiç sevmediğim konulara geldim. Böyle tam böyle son konulara doğru AYT tarih konuları çok zorlaşıyor. Bir ara çok seviyorum demiştim ama yani sevgi, aşk bitti. Her şey son konulara kadarmış. Neyse ben şimdi onu çözeceğim artık. Çok konuştum ya.
Now I know it's so my heart is set on you, but do you wanna? Now do you wanna? Foolery, a stone cold murder and affair with one another, but with another.
Son iki test kalmış. Ama orijinalin bu son testleri gerçekten çok orijinal yani. Zorluyor beni. Artık şu birinci bölümü bitirmek istiyorum ya. Az kalmış. Az kalmamış. Neyse bitireceğim. Kendime güveniyorum. Bakın bu arada vloglarda gözüksün diye böyle mor ışık aldım ama yani vloglarda gözükmesi için zifiri karanlıkta ders çalışmam gerekiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Niye gözükmüyorlar ya? Neyse mor ışığım olduğunu bilin o <laughs> zaman, bu bana yeter.
Video kapanışında giriş gibi yapmak istedim. Bu video birazcık boş ve sıkıcı olmuş olabilir. Umarım sıkıcı olmamıştır ama gerçekten hani benim sıkıldığım bir gündü. Kütüphaneye gitmedim, saatlerce ders çalışmadım ya da kendime mola vermedim. Yani birazcık boş bir gündü benim için. Ama sonraki günler telafi edeceğimi bildiğim için o yüzden bir şey diyemiyorum. Bazen böyle günler olur. Bu yüzden oturup da kendimi bugün hiç çalışmadım diye suçlamamın bir anlamı yok. Bunun yerine yarın erken uyanıp daha çok çalışacağım ve telafi edeceğim. Bu da böyle bir video oldu. Daha çok geçiş tarzı, geçiş gibi bir videoydu aslında. Yani daha çok artık canım nasıl istiyorsa öyle videolar atmak istiyorum. Özellikle bir sonraki videomda tamamen artık hep o tarz videolar atmak istiyorum. Bu birazcık düzensiz bir video olmuş olabilir ama bundan sonra böyle olmayacak. Yani altyazı eklemek gerçekten çok zamanımı alıyordu. Sessiz vlog çekmek de izlemek de çok keyifli. Fakat altyazı eklemek bir zulüm yani. Çok uzun sürelerimi alıyor. Üstelik ben bir YKS öğrencisiyim. Video çekmeyi bile bazen zor zaman bulurken altyazı eklemek çok zamanımı alıyor. Edit yapmayı çok seviyorum. Kendime ayırdığım bir mola gibi geliyor. Yani ben çok seviyorum müzik bulmayı, editlemeyi falan. Fakat altyazı çok zamanım oluyor. O yüzden artık bu şekilde videolar çekeceğim. Sessiz vloglarımı özlerseniz 9 tane videom var. Hepsini izleyebilirsiniz. <laughs> 9 tane videom var demişken gerçekten 25.000 abonemin olması hala çok garip geliyor. Bunun için teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bilmiyorum, 9 video ile bu kadar abonemin olması <laughs> bana çok garip geliyor. Yani hala gerçek gibi hissetmiyorum ama bilmiyorum. Mesajlarınız için, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Bu video hakkındaki yorumlarınızı gerçekten o kadar çok merak ediyorum ki anlatamam. O yüzden bir an önce yayınlamak ve yorumlarınızı okumak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Umarım videomu sevmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bir de beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın lütfen ya. Gerçi Instagram'da çok aktif değilim ama olsun. Her neyse. Görüşürüz.